Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz Asel?
Saklambaç oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Elifsu'yla ve Asel'le saklambaç oynuyoruz. Şimdi ilk önce kim ebe olmak istiyor?
Anne.
Evet, sen Evet.
Ben mi olayım? Tamam. Hadi şimdi gidip saklanın bakalım. Sayıyorum. 10'a kadar sayacağım. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, geliyorum. Geliyorum. Burada bir kız varmış. Yerim seni. Evet. Neredesiniz? Neredesiniz? Asel'i buldum.
Sen kaç tane? Anne, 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 Elif'i buldum.
İlk önce seni söbeleyeyim. Söbe.
Hadi gel Elif'i bulalım.
Tamam. Şimdi Elif'i bulalım.
Hadi gel.
Nerede Elif?
Dolabın arkasında.
Dolaba mı saklandı? Orada mı? Aa. Aa! Elif'i buldum.
Asel yerimi söylüyor. Söylemesin diye oraya saklandı.
Söbe.
Asel söylüyor.
Teyzenin yerini söyleme, tamam mı?
Kime be?
Şimdi Elif ebe.
Asel. Asel'i ilk önce.
Tamam, Asel ebe. 10'a kadar say, bakma, tamam mı?
5, 6, 7, 8, 9.
Çok çabuk saydın. Biraz yavaş, sakin. Bir daha say. Buldu beni. Elif'i bulalım.
Oraya saklandı.
Bilmiyorum. Aç bak.
Anne gel gel beraber.
Tamam.
Bakalım bakalım.
Koş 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 koş. Şimdi sırada Elif.
1, 2, 4, 5,
Asel saklan. Evet arkadaşlar. Nereye saklanalım? Buraya saklanalım. Elif bizi bulamaz.
Ya neredesin?
Beni bulamadı şu an hala. Ben gideyim ona.
Nerede var?
Buraya geliyor. <laughs>
Merhaba. Sobe.
Beni buldu ya.
Nerede? Neredesin?
Yatakların arasında saklanmıştım. Şimdi ben mi sayacağım tekrar?
Evet.
Hadi saklanın bakalım.
Asel yerimi söyleme, tamam mı?
1, 2, 3, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, söbe, saklanmayan ebe. Ne yapıyorsun sen? Bakalım. Bakalım, bakalım. Bakalım, bakalım. Burada yok kimse.
Hayır.
<laughs> Elif sobe.
Abi ya. Keşke çıkmasaydım. Asel'in yerini çok iyi biliyorum. Asel'i bulamadım. Abla bu kapıyı tuzak kurdum sana.
Allah Allah, nerede acaba Asel? <laughs> Sobe. Tamam, bağırma, tamam.
Şimdi ben beni ebelediği için ben ebeyim.
Tamam.
Şimdi artık 30'a kadar sayıyoruz. Asel bilmediği için 10'a kadar saysın.
Tamam. Asel hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29,
<laughs>
Sobe.
Tamam. Şimdi Asel ebe.
Asel say.
Bakmak yok ama Asel Hanım.
Ne?
Bakmak yok. Say bakalım.
1,
4, 5, 6, 7. 1, 2, 4, 5, 6, 8, 10.